Bu kadar direniş gösteriyorlar. Çoluk çocuk demeden en ufak bir kıpırdama bile yok. Tamam mı? Ellerinde malzeme eksik ama başka devletlerin koca koca devletlerin yapamadığını küçücük bir şehir, küçücük bir yer yapıyor ve direnişini hala devam ettiriyor. Aç, susuz, hastane yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yokken aynı şeyi yapmaya devam ediyorlar. Peki olmayanları ne bana söylesene. Olmayanları ne biliyor musun? Devlet değil.
Ha.
Tamam mı? Devlet olmadığınız müddetçe başkalarının size dayatmalarına direnemezsiniz. Devlet olacaksınız. Devlet olacaksınız. Bir milletiniz olacak. Onlar da bir millet ama devletleri yok. Devlet olmayınca da bu şekilde fazlası direnemiyorlar. Bu kadar direnebiliyorlar.
Ama işte bizde de devlet de var, millet de var ama bizde de o teslimiyet yok.
Ha şimdi
En ufak bir zorlukta ya ama işte çok zorlanıyoruz ya şimdi vatanımı düşüneceğiz.
tabii.
Neredeyse ona varan sözler söylüyorlar.
Şimdi o zaman söyleyelim. Sahip çıkmadığınız yokluk, sahip çıkmadığınız yokluk o kadar büyük bir yokluk ki gittiğinde anlayamayacaksınız bile. Bak söyleyeyim size. Devletin gittiğini anlayamadığınız yer aslında siz de gitmiş olacaksınız onunla beraber. Çünkü size hiç kimsenin acımayacağını Gazze'den anlarsınız. Bak Gazze dünyanın gözü önünde kuşatıldı. Milyonlarca insan kuşatıldı. Öyle değil mi?
Tabii.
Kaç milyon insandan bahsediyorduk?
2 milyondan fazla.
Yalnızca bir yere sıkıştıran 2 milyon.
Tabii Gazze'dekiler.
Tamam mı? 2 milyon insan açlıkla öldürülerek ve katliama ve soykırıma uğrayarak bir dönem yaşıyor. Bir ay dediler, 2 ay dediler, 3 ay dediler, 5 ay dediler, 7 ay dediler. Devam ediyor.
9 ay oldu herhalde.
Devam ediyor. Ve devam edecek. Devam edecek. 1947'den beri devam ediyor. Devam edecek mi? Bitmeyecek bu şey. Ne zamana kadar biliyor musunuz? Ondan daha güçlü olduğunuz yere kadar. Bosna Savaşı ne zaman bitti biliyor musunuz? Boşnakların gücü 100 bin kişilik orduyu kurduğu gün bitti. O gün bitti savaş. O gün bitirdiler savaşı. O zamana kadar savaşa müdahale olmayan Amerika Birleşik Devletleri Bosnalıları tehdit etti. İlerlerseniz vururuz dediler. Abi güçlü olacaksın.
Evet.
Güçlü olmak için de devlet olacaksınız. Devlet olmadığınızda da hiçbir şeyiniz olmayacağını bilin. Bakın söylüyorum size.
Ama işte bir kesimde şöyle bir şey var Mete Yarar. Mesela Türkiye evet devlete doğru.
Devlete saldırdılar o gün. Devlete saldırdılar. O gün devlete saldırıldı.
Direkt devlete.
Devlete saldırıldı. Devlete herkes şey söylüyor şimdi. Yani o gün işte bir siyasi partiye mi sahip çıktınız? Abi siyasi partiye sahip çıkarsınız çok normaldir. Çünkü o sırada seçilmiş hükümet odur.
İktidarda o vardır.
Ve o hükümette devleti temsil ediyordur.
Darbeler iktidardakine yapılır.
Ama devlet o değildir. Ama seçilmişle beraber gidersiniz. Parlamentoyu seçiyorsun. Diyorsun ki benim adıma sen yönet diyorsun. Ona sahip çıkmayacaksın, kime sahip çıkacaksın? Kime sahip çıkacaksın arkadaş? O zaman siz neyi savunuyorsunuz arkadaş? Seçimi savunmuyorsanız, onu savunmuyorsanız, bunu savunmuyorsanız neye sahip çıkacaksınız arkadaş? Ama şimdi anlatmaya çalıştığınız grup kim?
PKK'yı terör örgütü görmeyen bir gruba anlatmaya çalışıyorsun. Tamam mı? Bir bozkurt işaretinden ırkçılık yaptığını söyleyen bir zihniyete mücadele ediyorsunuz. Siz bu insanlara 15 Temmuz'u anlatmaya çalışıyorsunuz. Anlatmayın arkadaşlar. Siz dönün çoluğunuza çocuğunuza anlatın. Enerjinizi orada harcamayın. Çoluğunuzu çocuğunuzu doğru yetiştirin. Çünkü onlara musallat olmaya başladılar. Onlara musallat oluyorlar. Siz çoluğunuzu çocuğunuzu bu ülkeyi seven, milliyetçi, inanan insanlar yetiştirin. İmanlı insanlar yetiştirin. Bırakın onlara laf anlatamazsınız arkadaşlar. Anlatamazsınız. Zaman harcamayın. Ama onların alanınıza girmesine de müsaade etmeyin. Müsaade etmeyin kardeş. Sorun orada başlıyor. Bu kadar müsamahakar ne zaman oldunuz arkadaş ya? Bu kadar geniş ne zaman oldunuz kardeş? Ne kadar genişledik ya biz? Bu kadar mı? Böyle miydik yani? Bana birisi bunu söyleyecek ve ben de geri adım atacağım, öyle mi? At. Atacağın ikinci adımı da bilecektir o. Bir tane daha adım atacaktır. Sonra seni duvara dayayıncaya kadar attıracaktır. İşte Gazze'yle duvara dayadılar şu an. 1947'den beri getirdiler getirdiler, en son kalelerine kaldılar. Orada da yaşatmayacağım seni diyor. Şey diyor mu? Zaten bunlar küçücük bir yer kaldı. Burada yaşasınlar diyor mu? Kimse kimseye acımıyor kardeşim. Bosna'da acıdılar mı?
Hiç. Ders almak önemli.
Ya, alır mıyız sizce?
Zor.
Bak Gazze şu an dünyada ne kadar güçlü olman gerektiğinin en büyük işaretlerinden bir tanesi.
Ya ama işte güçlü olmak için savunma sanayine para harcayınca da bu sefer diyorlar ki ya savunma sanayine niye bu kadar çok harcıyorsun?
Ya yalnızca savunma sanayine harcaman gerekmiyor.
Millet olma bilinci değil mi?
Millet olma bilincine de harcaman gerekiyor. Yani kendi müfredatından tut da hayatla ilgili her türlü mevzuatınla ilgili, düzenlemelerinle ilgili, işte enerjinle ilgili, sanayinle ilgili.
Doğru.
Savunma sanayinin küçük bir parçası. Büyümek zorundasın kardeşim. Büyümediğin müddetçe yapılacak tek şey bu. Başımıza geleceği görmek istiyorsanız Gazze'ye bakın derim ben her zaman. Hep herkes onu söylüyor. Gazze'de insanların ne kadar gaddar olduğunu görmek istiyorsanız bakın diyorum ya. Gazze'de insanlığın bittiği yeri görmek istiyorsanız bakın. Çünkü bu adamlar dünyayı yönetiyorlar. Ben yönetmiyorum. Bak bunlar yönetecek. Yönetiyorlar. Ve bu adamlar size aynı dersi verecekler. Çünkü seni aynı safta görüyor adam. Seni farklı bir yerde görmüyor ki. Şöyle mi zannediyorsun sen? Türkler, tabii tabii onları da pas geçelim falan mı diyorlar? Merkezde sen varsın.